Merhaba S Y M Oynuyor izleyicileri. Bugün sizinle S C P elli sekizi konuşacağız. S C P elli sekiz Keter klasında olmaktadır. Keter klası genelde en tehlikeli objelere verilir. Bildiğiniz üzere şu an için üç tane temel klasımız var. Safe, Euclid ve Keter diye. Safe klasının artık işe yaramayan veya tehdit oluşturmayan S C P'ler kapsadığını biliyoruz. Euclid'de daha kontrol edilebilir şeyler. Fakat Keter sadece en tehlikeli ve kontrol edilemez S C P'ler için ayrılmıştır. Şimdi sıfır elli sekize odaklanalım. S C P sıfır elli sekizin beşe beşlik bir odada yalnız başına durması gerektiği söyleniyor. Duvarlar üç metrelik ısıya duyarlı çelikten yap-, yapılıp bir de üstüne on metrelik on metre kalınlığında güçlendirilmiş çimento ile kaplanmaktadır. S C P elli sekiz her üç günde bir canlı bir inek ile beslenmektedir. altmış dakikada bir odasının bakımı yapılmaktadır. Ve her on beş dakikada bir S C P elli sekiz kendine gelmektedir, canlanmaktadır. Hiçbir koşul altında, hiçbir koşul altında S C P elli sekiz odasının dışına çıkmamalıdır. Ve her zaman sesinin kaydedilmesi lazım. Eğer bir kaçma durumu ya da bir odasının bir açılma durumu olursa odasında bulunan, odasının altında bulunan nükleer silah anında patlatılmalıdır. Şimdiye kadar S C P elli sekiz yüz kırk dokuz tane D class personel ve on dört tane de ajanın ölümüne sebep olmuştur. Şimdi ne düşünüyorsunuz? Bir daha söylesene.
Fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla.
Peki abi şunu soracağım. Ee, o kadar insan ölümüne nasıl sebep olmuş bu?
İşte oralara geliyoruz şimdi.
Ha, hadi bakalım.
S C P elli sekiz bir ineğin kalbine benziyor. Ve etrafında dört tane bacağı var. Bunun yanında dört tane dokunacı sırtından çıkıyor ve bu dokunaçların üstünde jilet keskinliğinde kemikleri var. Sırtında tek bir tane büyük iğnesi var ve bu iğneyle zehirleyebiliyor dokunduğu şeyleri. Ve dokunaçlarını üç yüz yirmi kilometre hızla sallayabiliyormuş. S C P elli sekiz tamamen zarar verme amacında yaşıyormuş. Önüne gelen her şeye zarar vermeye çalışıyormuş. Ve neredeyse zarar göremez bir haldeymiş. S C P elli sekizin doksan kilometre hıza ulaştığını görmüşler daha önce. Ve sıfırdan doksana iki saniyede çıkıyormuş.
Vay be.
O, o hızda koşabiliyormuş yani. S C P elli sekiz konuşabiliyor bu arada.
Nasıl görüyor peki? Veya duyuyor?
Ya onunla ilgili bir şey yazmıyor ama büyük ihtimalle etrafına dokunarak anlıyordur herhalde. Ya mesela şey demiş, bir ağzı yok ama konuşabiliyor diyor. Ve konuşması ilginç bir şekilde bir İngiliz İngilizcesiyle konuşuyormuş. Yaşlı bir İngiliz gibi konuşuyormuş. Derin bir sesi varmış.
Allah.
Ve her zaman konuşuyormuş, hiç susmuyormuş. Notlara geçelim şimdi. S C P elli sekiz ilk kez sansürlenmiş bir yerde ortaya çıkmış. Ve ortaya çıktığı gibi her şeye saldırmaya başlamış. üç haneli rakamlarda insan öldürmüş. Ee, bir kasabanın yüzde yetmişini yok etmiş. Ölümlerin çoğu Yanma sonucunda olmuş çünkü arkasındaki iğnesinden petrolümsü bir şey fırlatıp milleti yakıyormuş. As arkasından kimse durduramamış tabi ama büyük bir binayı yıktıktan sonra üstüne düşen taşlar bayıltmış onu. Anında S C P ekipleri tarafından şimdiki yerine götürülmüş. Şu an bile hani tutulduğu yerde bile çok büyük bir tehlike oluş arz ediyormuş. Bir tane diyalogumuz var. Burada S C P ile Doktor Johnson diye biri konuşmuş. Doktor Johnston, affedersiniz. Burada bayağı şiir gibi konuşuyor. Şimdi size çevirmeye çalışacağım bunu ama Türkçe biraz zor çevirecek. S C P elli sekiz diyor ki, sessiz ve aşkla çarpan bir kalbin içinde yaşayan bir kraliçeyi hayal ediyorum diyor. Doktor Johnston ismin ne diye soruyor. S C P elli sekiz buna kutsal olan her şeyi arayıp siyah kandı, kan ve yılanlarla dolu bir gölün içinde güneş ışığını arıyorum diyor. Doktor Johnston tekrardan ismini ne soruyor diyor, diyor. S C P elli sekiz de cahil insanlara sonsuz acı getirmeye geldiğini söylüyor. Ve gümüşten yapılmış bıçaklarla onları yaralayacağını söylüyor. Doktor Johnston nereden gel- geliyorsun dediği zaman S C P elli sekiz kabusun bir rüya olduğunu ve bir mayın tarlasında gezdiğini söylüyor. Arkasından bir tane D personel bu çok korkunç derken çığlık atmaya başlıyor. S C P elli sekiz hastalıklardan bahsetmeye başlıyor bu sırada. Hastalıkların nasıl kötü şeyleri doğurduğunu ve D personel ha- durmadan çığlık atmaya devam ediyor. Doktor Johnston bırak onu diye bağırıyor. Bir anda S C P elli sekiz diyor ki güneşin kalpler şeklinde attığını söylüyor. Ve bir anda D personelin çığlığı duruyor ve ölüyor.
Evet S Y M Oynuyor izleyicileri, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Önceki S C P'leri de kanalımızda bulabilirsiniz.
Diğer S C P'lerde
İki S C P inceledik bundan önce. Biri Cowbell, diğeri Shy Guy.
video, videomuzu paylaşırsanız seviniriz.
Takipte kalın.